Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abimin bana aldığı hediyeyi açıyoruz. Çok güzel arkadaşlar, bakın içinde çay seti, çay kahve seti, bakım seti, güzellik seti ve doktor seti çıkabiliyormuş. Aa, iyiymiş. Bir de işte böyle kedi şeyi var, kutusu. Ben bunu çok sevdim. Abim bana almış. Altın'dan almış. 200 liraya. Bu arada reklam değildir. Hadi gelin birlikte açalım. İstedim ben. Hadi açalım. Şuradan açılıyor galiba. Ay, açmaya kıyamıyorum. Ama Ece. Aç çabuk. Arkadaşlar az önce bir şey yaptım da abime. Hadi. Çekeyim. Arkadaşlar açalım. Bakın. İşte. Ay ben bunu nasıl açmaya kıyamıyorum ya. Çok güzel. Durun sizi azıcık şöyle uzağa götüreyim öyle değil. Evet. Böyle daha iyi gözüküyor. Açıyorum arkadaşlar. Hangisi de? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hemen videoyu burada duruyorsunuz ve like atıp abone oluyorsunuz. Bir de hangisi olduğunu tahmin ediyorsunuz. İlk siz bakın. Hangisi? Doktor seti çıktı. Bakın stickerlar. Birlikte kuracağız şimdi bunu arkadaşlar. Doktor seti. Ay çok güzel. Gelin bunu birlikte kuralım. Ama kurmaya kıyamıyorum işte. Sorun da o. Kıyayım. Arkadaşlar ama videoda olduğumuz için çok şey yapmıyorum. İyi görüyorsunuz değil mi beni? Bakalım. Şu an telif yemem bu arada. Sesim birazcık kötü olabilir belki. Öyle güzelliğim de kötü ama. Bir dakika. Arkadaşlar devam edelim. Bunları yapıştıracağımız görünmüyor ki. Üf ya. Görünseydi ya keşke. Kullanım kılavuzu falan da yok arkadaşlar bu arada bunda. Ben de şimdi bunu yere yapıştıracağım. Yapıştıracak yer yok bunu. Şuraya mı yapıştırsam? Bunu geri kayayım şurasını. Arkadaşlar bunları nereye yapıştıracağım? Böyle oyuncaklarını göndermişler minik.
Bunu buldum. Şimdi bunu yapıştıracağım. Arkadaşlar bir işim vardı, hemen şey yaptım. Koyayım şunu. Ay, çok da şey olmuş ki. Koyalım. Çok düzgün koyabilirim. Olmadı. Ben bunu düz koyayım arkadaşlar. Siz şu anda göremeyeceksiniz. Takınca göreceksiniz. Sürprizi. Ama bunlar da çok şey yapmışlar ya. Küçük boyut küçük olanlardan yapsalar sticker keşke. Birazdan AVM'ye gidiyorum. Orada video gelecek bu arada. Short videosu. Oha, çok güzel yapıştırdım. Oha, çok güzel yapıştırmadım mı? Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Şimdi hangisini yapıştırsam?
Ne çıktı?
Arkadaşlar şimdi devam edelim. Ben nereye neyi yapıştıracağımı bilmiyorum daha. <gasps> Arkadaşlar yine bir şey keşfettim. Bakın. Buraya eşyaları koyacağız galiba. Yeni keşfettim. Ama hangi sticker'ı nereye yapıştıracağımız yazmıyor ki. Şunlar da yazıyordu galiba. Durun. Bunun üstünde yazıyordur inşallah. Hangisi tekrar hangisine yapıştıracağız ki? Arkadaşlar yazmıyor ki neye oldu. Karışık ya. Keşke üstüne bir resim koysalardı. Ben nereden alacağım şimdi? Yok bir şey. Arkadaşlar ben hangisini nereye koyacağım bilmiyorum ki. Bilmiyorum. Arkadaşlar. Şu çıkardım. Şimdi ben mantığını anladım. İlk bu oyuncakları açmak gerekiyormuş ama bazılarının yerlerini buldum. Gelin yapıştıralım. Ama telefonun şarjı az olduğu için daha yapıştıramayacağım. 5 dakika sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Telefonu birazcık şarj olsun, geliyorum.
Siz tek benle aynaya baktım hiçbiriniz. Takmıyorum, takmayacağım. Kimsenin yanına bırakmayacağım. Telefonu şarj ettim arkadaşlar. Şimdi stickerları koyma zamanı. Şöyle göstereyim size açarak. Arkadaşlar şimdi bakın. Sticker yeri şurası, bir dakika. Tamam arkadaşlar, stickerları şöyle ben koyayım, size göstereceğim şimdi arkadaşlar. Çünkü hem göstererek hem koymak birazcık arkadaşlar takılmıyor ki bu. Aniden telefonun şarj bitti. Arkadaşlar şöyle bir özelliği var bizim telefonda. Sadece 2 kaldığında direkt video kapanıyor, düşük pil diyor. Her telefonda vardır büyük ihtimalle ama neyse. Biz onu aldırış etmeyelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu oyuncakları açalım ilk, öyle yerleştirelim. Çünkü çok merak ediyorum ama ilk bence şey yapayım. Yerleştireyim, öyle oyuncakları açayım. Şimdi arkadaşlar bekleyin. Şunu çıkartıyorum bakın. Böyle bir tane sticker. Şimdi bunu buraya takacağım. Ay olmadı. Çıkartmam gerekiyor. Çıkmıyor ki. Ben bunu çıkartıp geliyorum. İnşallah bir şey olmaz. Arkadaşlar bunu çıkartamadım. Artık böyle olacak. Neyse zaten çok bir kötü gözükmüyor yani. Tek kötülüğü şuralarda bir yerlerde boşluk var. Galiba şurada. Evet, şurada boşluk var. Şurada boşluk olduğu için kötü. Şurası minik şey olmuş diğer tarafı. Şöyle bunu kopmuş şöyle güzel kapatayım, tamam. Şimdi siz gözük. Bakayım diğerlerine. Evet, tek bu kaldı şu anda yerleştirebileceğim stickersız. Bakın bu. Şimdi bunu da şey yapayım. Stickersız yerleştireceğim. Tek bu kaldı çünkü. Bunu yerleştireyim size şimdi göstereceğim. Çünkü bunlar yerleştirmek zor da. Durun. Çünkü buradan çıkıyor mu?
Çok şey çünkü. Şimdi annemler yemek yapıyor. O sırada ben. İki tane abim var. Evet, onlar da şey yapıyor arkadaşlar. Sesim çok iyi çıkmıyor burada. Mikrofon kullanmıyorum ben videolarımda. Arkadaşlar şimdi şunu takabilsem. Takılmıyor ki bu. Ben bunu takıp geleyim. Arkadaşlar taktık. Şunu şuraya yerleştirebilirsem de yerleşmiyor. Evet şimdi bakalım oyuncaksız bir şey kaldı mı? Evet galiba diğer hepsi oyuncak gerekli. Diğer hepsi için evet. Şimdi o zaman oyuncakları açıyoruz. Oyuncakların üstüne yerleştireceğiz. Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar şimdi açalım bu oyuncaklarımızı. Abi bakın açıyorum. Sen bir çekeceksin. 2 saattir video bu arada arkadaşlar, 2 saattir bir oyuncağı açamadım diyeceksiniz. Ben ne yapayım, ben böyle bir kızım işte. 2 saattir bir oyuncak açılmaz. Bari içine bir kılavuz falan koysaydınız ya. Bunları nasıl başından çıkacağım? Baksanıza oyuncaklar var bir sürü. Bu var, böyle bir oyuncak var. Böyle bir oyuncak var. Böyle bir oyuncak var. Kapı var. Aha, yaşasın. Şimdi anladım ben bazı şeylerini. Bakayım şey var mı? Ama en önemli şeyi unutmuşlar. Ne diye sorarsanız arkadaşlar, unutmuşlar. Ben de bu çivimi diyorum. <laughs> En önemli şey, bakın size iğne vuracağım. Kanala abone olun yoksa iğne vuracağım ama iğne acıtmıyor, merak etmeyin. Korktum. Arkadaşlar galiba oyuncağı oynamadığım zamanlarda yıkılmasın diye oyuncakların bu altına koyuyormuş. Ben de niye var diyorum da. Ama güzel değil mi altı? Kullanışlı bence. Başka oyuncaklar da koyacağım ben bunun içine çünkü daha. Yatak falan da var galiba bunun içinde. Gelin arkadaşlar yapalım şimdi. Şimdi bu bebek var ya. Bebek. Hangi tarafı bu bebek ya?
Yani finansta 100 bin lira para olsun ki kira 100 lira olmuyor da 90.
Şu tarafına şöyle koyayım bu bebeğe.
Finanstan kirayı
İnşallah düz doğru tarafına koyarım bebeğim. Şimdi buradaki bebek sticker var ya arkadaşlar, şu bebek sticker'ı. Alayım onu. Bu bebek sticker'ını buna yerleştireceğim galiba.
Gelmesin, pazartesi gelmiş olsun.
Ben bunu çok dikkatli yapmam gerekiyor.
Sonra finansta da kirayı öderim.
Yoksa her şey çöpe gider.
Finansta 61 bin lira vardı o gün çektiğimde.
Olmadı.
Şimdi belki daha fazla olur.
Şaka şaka oldu. Bakın. Bu bebek sizin beğenmenizi istiyor.
Finanstan kirayı ödeyelim.
Arkadaşlar sizi
Bir tane IBAN verdim.
arkadaşlar bu arada uzun zamandır video atmıyorum. Bunun sebebi ise atamıyorum. Ay. Arkadaşlar şimdi devam edelim. Az önce tam şey yaparken şarjım bitti. Bu sefer yani şarjım bitmedi de 2 kaldı.
Vallahi dediğim gibi eleman varsa alırım.
Bu sefer öyle yapmayalım. Ya hepsi çok güzel. Neyse hadi gelin şimdi bunu buraya takalım. Bir yere burasıymış. Sonra bir tane daha buraya takılacak bir şey var.
Ya bilmiyorum, kız çok iyi falan diyor.
Buraya bir tane daha takılacak bir şey varmış çünkü. Ne takılacağını anlamadım. Galiba istediğin yerine takmak içinmiş o. Neyse.
Elemana ihtiyacım var.
Böyle bir şey var. Bunun üstüne şu sticker yapışıyor.
Zor bir eleman.
Gelin şimdi arkadaşlar.
Tam ne sorsan yani biraz esmer,
En son kapıları takacağım. Bakın. Şunun üstüne sticker yerleştirip şuraya koyacağım. Az önce şunu yapıştırmıştık.
Erkek kadın fark eder mi dedi. Vallahi iyi eleman olsun da erkek
Tamam. Oldu. Gelin şimdi göstereyim size.
görüp konuşmam lazım.
Şu sticker'ı çıkarttım.
Yani beraber olmak lazım.
Arkadaşlar şimdi devam.
Yani iyi bir elemansa erkek de olur.
Ay, takılması da zor ki bunun.
Şey de Emrullah da sanki Türkiye'nin tezgahları çok iyi tezgahları gibi.
Olmadı. Olmadı.
Şu anda malzeme en iyi eleman orada mı diyor.
Olmadı arkadaşlar.
Ama orada iş yapamaz ki Emrullah. Sıcak satışa hiç uygun değil.
Takılmıyor ki bu. Zor takılması. Arkadaşlar olmuyor.
Daha önce sen Emrullah'a dükkanı bırakıyordun.
Durun ben takayım.
İş yapıyor mu?
Yaparsın Ece, yaparsın, yaparsın.
Yapamaz yani.
Yaparsın, yaparsın, yaparım.
Bilmiyorum, müşterinin dilinden anlayacak. Müşteriyi böyle şey yapacak.
Hı, tamam oluyor.
Sen peki bıçak ki orada 2000 liraya şey bir de daha saçma adamlarla kim orada
Tak tak tak. Tamam. Oldu. Bakın. Bu bunu. Şimdi bunu buraya koyayım. Gelin. Bu burada.
adama şey muamelesi yapıyor. Böyle şu kadar kiloyu var.
Devam edelim.
Senden
Saat kaç?
uzundur. Hiç kocaman bir şey.
Ama çok yakışıklı oldu bu arada.
Bak bak. Şu bebek. Bu kedinin gözlerini takalım. Şurada minik göz sticker'ı var. Bir tane kaldı. Sonra sticker'lardan bitti sanmayın. Şu kaldı bir de. Şu minik gözleri takıyor. Ah. Taraftan çıkartmışım. Şimdi doğru çıkarttım. Bakın gözler minik. Siz bile görmüyorsunuz. Gözler minik. Önümden minik. Ya üf, bu da ikide bir kapanıyor ya. <laughs> Nasıl oldu? İnşallah bu gözler onun gözüdür. Ya düştü. Arkadaşlar ben şimdi bunu kuracağım. Sonra telefonu böyle bir elime şarj edeceğim. Ve sizle birlikte güzel bir oyun oynayacağız bunu.
Ankara'da yağıyormuş. En son
Ama yine kurmam gerekli.
ne olacak?
Galiba bu hap kutusu. Böyle. Veya yastık mı? Yok, yastık değil, hap kutusuymuş.
Burada battaniye Ankara'da hiç kar yağmadı.
Kediyi buraya koysam. Ama oraya da kedi sığmaz ki. Dur ben bunu koyayım. Şöyle. Şunu. Kediyi ben size göstermiş miydim? Kahraman gibi oldu baksanıza. Kedi kahraman. Kedi kahraman. <laughs> Ama hep düşüyor ki ayakta duramıyor bu kedicik. Üf, hiçbir şey de beceremiyorum ya.
Müşteri
Yani şimdi.
830 lira satışta
Bak bak şu bebek.
Bak bir tane çocuk geldi 800 liraya kargo pantolon sattım, tek verdim.
Arkadaşlar.
Böyle
Şimdi bunu alalım.
Çocuk da nereden gelmiş biliyor musun? Sanayi sporda oynuyormuş. Bizim hoca takıma bir şeyler almış.
Gelin bunu buraya takmam gerekli. Şu sticker'ı.
Takıma bir şeyler.
Şuna takmam gerekli. Ben takıyorum.
Hoca dedi geçen sene takıma kıyafet almıştı dedi.
Şu anda. Tam bu taraf.
Çok beğenerek giyiyorum. Bir tane de pantolon almışken zaten ayağında vardı.
Çok zayıf olan mı?
Doktor seçeceğim. Bu nereye takılıyor ki acaba?
Lastikli de bir tane X-large'ım vardı. Tek verdim ben de.
Arkadaşlar.
Ya bir tane itfaiyeden geldi, lastikli olmuyor diyor Antalya'da ya.
Şu artlara ne sığıyor?
Lastikli olmuyor diyor. Kenar.
Ne sığıyor? Sığıyor diye yapmışsınız. Bak kedi bile sığmıyor ya. Kedi bile sığmıyor. Hiçbir şeye sığmıyor. Hepsini üste sığdırmak zorundayız. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Birazcık sinirlendik ya.
Zaten kalıyor ya.
Bakın böyle gözüküyor.
700.
Bunu nereye taksam? Bu nereye takılıyor ki? Buraya mı?
10 tane
Çünkü böyle açılıp kapanır şeyi var ya bunun. Bu illaki bir yerlere takılması gerekiyor. Hı. Nereye takılıyor ki bu? Yok, takılamıyormuş arkadaşlar galiba. <laughs> Takılmıyormuş bu. Neyse onları en son yaparız, hallederiz yani. Gelin arkadaşlar şimdi şunu koyayım ben. Düşüyor ama bu hep.
İşte sen
Ya arkadaşlar ya. Veriyoruz. Birkaç saatlik geçti sadece. Yeşilini hadi yeni yapalım şimdi. Nerede kalmıştık çok hatırlamıyorum. Stickerların hepsini yapıştırdık. Birkaç saat geçti. Şarjım yine bitti. Her tarafım ıslandı. <laughs> Neyse ilk kapıyı takayım istedim. Böyle daha iyi olur gibi geldi. Hadi gelin takalım kapıyı. Şimdi bu kapıyı takacağız. Arkadaşlar bu kapıyı ben takarken siz de beğenmeyi unutmayın. Bu arada prim kasmıyorum. Ay bunu yapmak çok zor. Ben bunu nasıl yapayım ya? Öf ya, en zor görevi de bana verdiniz. Gerçi görev kendim istedim ama. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar olmuyor ki bu. Arkadaşlar olmuyor bu. Yeşilini takılmıyor, takılamıyor bu, takılmıyor. Arkadaşlar takılmıyor ya. Arkadaşlar takılmıyor ya. Kapı takılmıyor. Kapı oldum gidiyorum, gidiyorum. Takılamıyorum. Kapı oldum gidiyorum. Ya takılmıyor bu. Tamam, bunu en son anneme falan taktıracağım. Olmuyor arkadaşlar. En iyisi biz şuraları düzenleyelim. Bir tane şey koydum. Bunu koydum. Doktor için.
Bunu koyayım. Sonra arkadaşlar bunları koyuyorum. Şu bu galiba şey arkadaşlar. Seni şöyle koyacağım. Dur seni böyle koymayalım. Dur. Sen burada böyle koy. Dur. Daha iyi oldu. Seni şöyle koyayım. Seni şöyle. Seni de şöyle koyayım. Çekici de şunu şuraya koyayım. Kedicik de şu üstte dursun. Şöyle. Bu da buraya, bu da buraya gelsin. Sonra bu da buraya gelsin. Bu da buraya. Şimdi kapıyı kaydırmamız gerek. Aa, öf ya, bu iki de bir şey oluyor. Şimdi stickerları taktık arkadaşlar bu arada. Bunun kapısını takacağım. Bu ikide bir oluyor ama neyse. Birazdan oyuna geçeceğiz arkadaşlar. Hemen videodan ayrılmayı güzel ha. Video az uzun mu oldu ya? Kapıyı da kurdum. Kapıyı kurdum. Bakın. Yeşilini özledim. Arkadaşlar ben bunu salonda oynayayım şimdi. Şimdi oyunumuza başlayacağım. Oyunu ama bunun içindekilerle oynayacağım sadece. Tamam. Bunu kapatıyorum ve hazır. Bu içindekiler de yok. Mükemmel oldu. Şimdi mesela ben odamdayım. <sighs> Günaydın. Bugün tatil alayım. Açayım. Niye ben bunu direkt açtım? İlk kapıyı açtım bakın. Şimdi bunun için düzenleyelim. Oyun oynayalım sizinle. Yani bu bebek. Kedisi nerede? Tamam.
Bunu çok ben oyun oynamayacağım ama sadece böyle 5 dakikalık bir canlandırma yapacağım. Sonra o videoyu kapatacağım arkadaşlar. Artık çünkü bayağı büyüdüm. Çok oyun oynamak istemiyorum. Ödevlerim falan var çünkü zaten. Hadi gel. Merhaba kedicik. Hadi gel hastanemize gidelim. Sen de benim yardımcımsın, unutma. Ya kedi hasta olsun. Ne oldu kedicik sana? Hemen eşyalarımı hazırlamam gerekli. Açılmıyor ki bununla da. Durun açalım. Heh, tamam, altı açıldı. Şöyle hemen takıma alayım bunu. Bakın nasıl olacak acaba takınca. Bakın böyle oldu. Yeşillerini özledim. Yani. Çok güzel oldu. Şimdi bunları kulaklarını götürdüm. Şimdi bir tane yatak gibi bir şey varmış. Ama göndermediler arkadaşlar yanında. Ona sinirlendim. Doktor setinin yanında ameliyat yatağı göndermemek memek. Ne demek? Ben bunu şimdi nereye yatacağım? Ameliyat edeceğim. Neyse. Siz çok iyi göremiyorsunuz arkadaşlar. Çünkü öyle oynamak zor oluyordu. Hemen eşyalarımı koyayım. Sen buraya. Seni buraya. Seni de buraya. Kediciye aşı yapacağım. Evet, sana gerek yok. Kediciye hap vermeyeceğim. Şimdi kediciyi üst kata yatıralım gelin. Ya öf ama düşüyor hep bu ya. Şu altına havuz da yapabilirim sen. Bu doktor bakıyorum. Şöyle yapalım. Yat kedicik. Tamam kedicik, şu anda iyisiniz. Ama size iğne yapmam gerekiyor ilk. Durun. Yapayım iğneyi. Durun. Burada yapmak daha kolay. Oyun evinde oynamak böyle bir zor ki çünkü. Şöyle. Size aşı yaptım. Burada yapıyormuş gibi yapalım. İyisiniz kedicik. Şimdi gidebilirsiniz. Miu miu. Kanala abone olun. Miu. Arkadaşlar ben şimdi bunları toplayayım. Gerçekten çok güzeldi.
Neyse arkadaşlar. Şimdi kapanışımızı yapalım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye canlarım.